Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ediz. Bugün sizlerle birlikte teknoloji tadında da yeni bir video koyacağım. E, artık uzun bir süredir video gelmediği için yeni bir video koymaya karar verdim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. E, Camtasia Studio'nun kullanımı basit bir şeydir. Bunu ben bir yere full olarak koymuş, çekmiştim. yirmi beş dakika olmuştu bir ara. Ve YouTube ona izin vermedi. on beş dakika kabul ediyormuş. Ben de görmemiştim. Birkaç video sonra zaten on beş dakika sınırı kalkıyor. Ben de kaldıracağım. Birkaç video çekerek. Şimdi arkadaşlar bu videoyu veya bu videoyu Camtasia Recorder'la çekiyorsunuz. Stop'a bastığında, bastığınızda bir tane video ön izleme, ön izleme e, programı diyelim. Ondan çıkıyor işte arkadaşlar. Onu izliyorsunuz istediğiniz gibi. Sonra Save and Edit'e basıyorsunuz. Save ediyorsunuz dosyaya. Sonra onu editliyorsunuz. Her neyse başlayalım. Biz acelemiz var çünkü on beş dakika sınır var. Şimdi kardeş kanallar diye bir videom vardı. Onu ben koyacağım klasik olarak. Hep üç beş tane fail'lı videom vardı. Hepsini sildim. Çünkü hepinize merhaba yerine he e, pinize mesela nize merhaba çıkıyordu bir saniye. Ha, tamam, düzeltti. O delirdi. Pardon. Ee, devam edelim. Biz şimdi şunu büyütelim. Ee, videoyu sürükleyerek koyabiliyorsunuz buraya. Klipine koymanız gerekiyor. Şimdi ise şunu aşağı indiriyorsunuz arkadaşlar. Track bire koyuyorsunuz. Gördüğünüz üzere videomuz hazır. Şimdi arkadaşlar benimki gibi monitör böyle bu kadar küçük olan ve sağında solunda siyah ekran görünenler için söylüyorum. Ben ben de ben yaptım, siz yapmayın yani. Ben ettim, siz etmeyin diyorum. Şunları şöyle inceltin. YouTube için yapın bunu. YouTube'da iyi görünür bu. Şimdi bunları yaptık. Baştan videomuz böyle güzel görünür. Ee, bir de kasabilir, böyle kasmış gibi görünebilir ama bilgisayarınız hızlıysa kasma, e, kasmaz ama e, normalde bilgisayarınız da kasmıyor. Bilgisayarınız mesela kasmıyor hiç. Ama yani videoda video izlerken kasıyor burada. Olabilir, normal bir şey. Video, YouTube'da görünme, kasması görünmez. Şimdi biz bunu sağa doğru çekelim çünkü intro koyacağız. Library'den T M yazan şeylerden birini seçin. Yok, onlar müzik çünkü arkadaşlar. Ben Basic Title'ı alıyorum. Hop, pardon.
Yanlış yaptık az önce. Biraz geriye çekiyoruz arkadaşlar. Sonra hemen aşağı indiriyoruz. Buradaki siyah boşluk görünmesin diye hemen birleştiriyoruz. Şimdi bakalım. A B C yazısını nasıl sileriz? Hemen hem A B C yazısını hem arkadaki beyazlığı Edis Sale yazıyoruz arkadaşlar. Mesela ismim Edis Sale. Edis Sale yazdım ben. Sonra fill'i no fill yapıyorsunuz. Sonra ben bunu sağa doğru so ay sola <laughs> doğru çekiyorum. Gördüğünüzde güzel görünüyor. Şimdi böyle kapattım. Kapattım. Şimdi ben videoyu geçeyim ben.
Sizlerle
Şimdi burada mesela hmm, bunda bende bir hata oluyor. Saydam görünüyor. Nedenini bilmiyorum. Hemen şöyle bunu nasıl düzeltirsiniz hemen anlatayım. Fill'i Select Color'dan mavi seçiyorsunuz. Hemen gördüğünüz üzere yaptık. Effect Style Style'dan en solu seçiyorsunuz ve gördüğünüz üzere tam o formatta. Şimdi e, buradaki yazı tipini, yazı tiplerini nasıl düzeltirsiniz? Georgia'dan size tavsiyem Arial. Ben Arial yapıyorum. Sonra yirmi iki yapıyorum. Size tavsiyem, bir de bunun beyaza çevirin tavsiyemdir. Bunların üçü tümü tavsiyem. Ama siz nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere Edisel yazısı düzeldi.
kardeşimi tanıtacağım böyle
O baştaki gibi görünmüyor artık.
kanalımı tanı
Geçelim şurayı da, artık öyle görünüyor. Gidiyor. Yarım saat sürer. Şimdi ben mesela şurayı Mad Games logosunu nasıl gösterebilirim onu anlatayım. Şu aşağı iniyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Görmüşsünüzdür zaten bunu. Herkes görür. Şimdi şunu şuraya yapıyoruz ve şunu da şunu da kapatıyoruz.
ve bazen kanalımı anlatıyorum. Belki çekmişimdir ama yine de
İndirme linki zaten vermeme gerek yoktur. Gördüğünüz üzere o kırmızılık kare gördünüz zaten o kırmızı kareyi. Şimdi e, yakınlaştırmayı bilmeyenler için bu bölümü göstermem lazım.
de yani bu daha daha yüksek.
Şöyle küçültüyorsunuz. Zoom and Pan'a giriyorsunuz ya da mordan bulabilirsiniz.
Mesela şurayı ben durdur, e, şurayı durdurdum. Şu artık bundan sonrası sonsuza dek gidiyor. Yani video ne <laughs> kadar, kadar bitiyorsa o zaman kadar böyle hep büyümüş şekilde dursun istemiyorsanız hemen birkaç saniye sonrasını ne zaman istiyorsanız oraya kadar ilerletin, sonra hemen onu geriye çekin. Gördüğünüz üzere iki tane okçuk oluştu. Ok yani. <laughs> Okçuk nedir ya? Her neyse bu, bunlar tamamlı arkadaşlar. Artık güzel videonuz hazırlanmış bulunmakta. Ee, şimdi bu işaret, e, işaretleri göstermeme gerek yoktur. Sadece şu kareyi göstermek amaçlı yaptım. Ha, şimdi text'e gelelim. Text. Text'te mesela yazı yazacaksınız. Böyle şaka kanalları var. Yok, şaka kanalları değil de. Yani mesela bir videonuzda yanlış bir şey söyleyince onu şaka amaçlı yapmak istiyorsanız mesela ben K M T, pardon, <laughs> yanlış yazdım. K M T C ya. Mesela böyle
Başka bir konuyla ilgili ben kardeş kanallarımı
yazılarını görmüşsünüzdür.
tanıtıyorum.
Camtasia'yı okuyamayanlar için mesela okuyamıyor ve bunu videoda şaka amaçlı yapıyor.
Olmaz. Aynı normal
Camtasia yazıyor. Mesela ben yaptım. Öyle işte devam ediyor. Şurayı da bitirelim. Oo, bayağı ileri gittik. Fazla ileri gitmeyelim. Evet. Camtasia. Bir de burada bu var ama bunu göstereyim. Göstereyim, tamam, göstereyim. Bu da sarılık ekliyor bir yere. Buna gerek yok videomuzda. Yer almasın diye. Şimdi ise başka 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 bunları gösterdik.
bu izler kendisi ve
Bunu da gösterdik. Yani foto fotoğraf ekleme. Hemen buraya yine atıyorsunuz. Fotoğrafı zaten atmayı biliyorsunuz. Video aktarmışçasına. Track ekledim yanlışlıkla. Böyle buraya istediğiniz yere koyabilirsiniz sonra. Hop. Evet, tamam. Yaptık. Yaptık. Ee, gördüğünüz üzere audio'yu göstereyim istiyorsanız hemen. Audio'ya basıyorsunuz. Burada yeşillik oluştu. Bunu aşağı yukarı çekebiliyorsunuz. Yukarı çekince sesiniz yükseliyor. Aşağı indiriyorsunuz, sesiniz düşüyor. Bunu müziklerde de yapabilirsiniz. Müzik nasıl eklenir? Tabii ki de aynı. Bunu buraya atıyorsunuz. Müziğini de buraya koyuyorsunuz. Her neyse onları göstermeyeyim telif yememek amaçlı. Şimdi ise arkadaşlar başka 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 şimdi amacıya gerek yok. Ee, Transitions sonraki bölümde çekeceğiz.
Audio'yu baş bu bölümde gösterdik zaten. Zoom in pan'ı göstermeyeyim. Yok, yaptık zaten. Niye ben göstermeyeyim diyorum da. Bir de telif yemeyeceğiniz birkaç müzik var arkadaşlar. Yukarıda üç beş müzik var. Her neyse. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Ee, daha çok video gelsin istiyorsanız daha çok video gelsin istiyorsanız arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın. Daha çok seri gelmesini istiyorsanız yorum atarak hangi tek teknolojik seri, yani teknolojik seri derken e, bir tane uygulama kullanımı göstermek amaçlı bir tane seri, hangi seri istiyorsanız işte onu yorumlara yazarsınız ve abone olursunuz. E, bu kadar yani arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.